Şu anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fondaya ya ya koko jumbo Lady D ile son tango ilk ve son kanko bu beton taş ya çamak kökü kurup kötü sonu Ya gözüne dizine durur yarapan da olur Düzeltir ölü sola ermek ne güzel Törenim sare güzel Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma Senin için değil bu dört dörtlük benim için hiç onun için iyi senin içine hep ölmüş olsam da cici cici dememek benimkisi bana olma destek bakomi emin ol ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydım derdim demek ama kontrol volta yerine kontrol derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük egon var istesem de reklam yap bu benim tribim değildi Ki beğendim ben o sarı tribi neydi bilin mi? Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de Tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal biri gibisin sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimik İyip de gitmektir hep yetenektir hep Kulcu rap dinlemek gibi sektir rap mucizem tekstimde Kendi seç bul bir şey keklik kek, belki 75 sene denesen ne olur eve bu olur orası neresi ise burası tersine doğrudur ne diyorsam o ötesi birisi yoktur tüm kariyeriniz benim için introdur içime bat ki namım karateci neyim ama sana kalan baba fingo nasılsa beni sev o dediklerimin ana fikri olsa da right money kapımı çal donk donk, donk de kalk baba yoksa bile bizi rhyme la boy yerinde kalan çıkarsa Monkey Kong 007 Godfather Michael Bond Deseri vicdanı çıkar içi el vermez Bu ego bana bile çıkar için el vermez Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor Bana sorma egom bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan Yuvarlak değil köşeli pikap Aman dikkat uzaktan sev bin kat Her dönü için ki bir saat fark var aramda insan şu an Alayı break de, break de hakim ola şu an Flow cross ve çok fena ya bir saat Happy oh, Solar Out Bye Bye, baby.